Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'ta derecesiz maç atıyoruz. Normalde dereceli ranked girecektim yani ama dedim ki ilk videomuz şöyle eğlenceli bir video olsun dedim. Ee, şöyle güzel yerlerden. Gençler, videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız destek amaçlı çok teşekkür ediyorum. Sevinirim. Ee, aynı zamanda yorumlarda belirtin hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız eğer. Ee, son zamanlarda birazcık ağırlık vermeye başladım. Allah, bomba geldi. YouTube kanalımıza, ona göre yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Yeter.
Birisi gitti.
Bir düşman kaldı.
O da gitti. O da gitti, temiz.
Tertemiz.
Bütün üç kili, bütün takımı ben temizledim neredeyse.
Ne görecekler ki? Zavallı. Şimdi çürü.
Oradan gelebilir büyük ihtimal.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Karşısı kolay ya. Pek kasmayacağım kendimi ama küçümsemek de istemiyorum. Sonra lafı ağzıma takıyorlar. Buradan geleceğini tahmin ettim ya.
Ama ben doy...
Adam var.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Üç can. Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Yok abi ya. Göstermedi oradan. Neyse, sıkıntı yok. on kill'e devam.
Bir düşman kaldı.
Cyber mid'de. Cyber mid'i çok seviyor ya. Bizim Cypher sandım ya.
Ne görecekler ki?
Of, ödüm koptu öleceğim diye şuna ya.
Ah.
Titriyecekler.
Şunu da aldım mı?
Bir düşman kaldı. Üç can. Hepsi gitti.
İşte bu.
Ama mutlu olma.
G G.
Öyle kolay kolay ölmem.
Son bire kaldı.
Gözlerini kapatalım.
Orada aynı yerde kalırsan öldürürüm seni.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İşte bu. yirmi dört kill'le zirvede bırakıyorum abi. Bir kill'den bir şey olmaz. Bombaya çözdüğüme sayın.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazlasını bekler.
Güzel.
Bendeki de aptallık.
G G yazamadık. Neyse. Gençler, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ranked istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bay bay.